Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Mix mix açıyorum.
Bugün Öykü ile birlikte Magic Mix açıyoruz arkadaşlar. Devasa bir sihirli bir oyuncak. Aşırı heyecanlıyım. Bu oyuncağı hep görüyordum böyle yurt dışında ama hiç açmamıştım. Hazırsanız videomuz başlasın mı?
Başlasın.
Başlasın videomuz! Arkadaşlar sihir yapacağız şimdi. Okus pokus! Sen aç. Isırarak değil, tırnaklarınla. Ee, iki numara.
Vay, bunu atacağız içine galiba.
Bunlar ne? Tepsi koydum.
Ya Barbie bebeğim bu sulanıysa?
Var. Hazır mısınız? Şimdi ilk olarak kim açmak ister, sen aç.
Sen.
Senin kanalın.
Sen.
Senin kanalın.
Sen.
Hala Öykü'nün kanalına abone değilseniz Öyküşümün kanalına abone olun. Bir de Instagram açtı arkadaşlar. dört yüz bin olsun artık YouTube'da. Instagram'da da takip edersiniz. Şöyle bırakıyorum. Bir sürü story atıyor, bir sürü reels atıyor. Bu aktiflik ne Öykü Hanım ya? Nasıl bu kadar aktif olabiliyorsunuz? Ben reels bu kadar atamıyorum. Nasıl o kadar fotoğraf çekimine falan gidiyorsunuz? Vakit buluyorsunuz YouTube'dan.
Bir daha diyeceğim anne.
Bir de bir daha gideceğim diyor. Ben bunu açamıyorum ya, bir dakika. Böyle çocuk oyuncaklarını zor açılır yapıyorlar ya. Bir de hep şu tırnaklar yüzünden. Gerçekten sen aç. Isırarak değil, tırnaklarınla şöyle çekerek.
Five minutes later.
Açıyoruz. Gel sen aç. Gel. İçi çok güzel görünüyor. Bu sihirli bir şeymiş arkadaşlar. Sihir yapacağız şimdi. Arkadaşlara da gösterelim. Neler çıktı? Böyle bir sürü şeyler var içinde. Bir tane kutu var. Bu sihir kutusu. Birazdan burada sihir yapacağız arkadaşlar. Daha önce hiç siz bundan açtınız mı? Yorumlara yazın nasıl yapılıyor. Ben bilmiyorum. Şimdi birlikte öğreneceğiz. Ona bastırmamamız gerekiyor bence. Gel birazcık okuyalım mı?
Bastıracağız.
Bence her şeyi akıttıktan sonra.
Hayır, birazdan döndüreceğiz, ondan sonra bastıracağız.
O zaman önce şunları bir çıkaralım. Gel. Şunları bir çıkaralım.
İlk öncelikle buna değecek.
Şu lastikleri de çıkaralım.
Vay, bunu atacağız içine galiba.
Bunlar ne? Aa, numaralar var.
İçine koyacağız.
Böyle kağıtlar çıktı.
İçine atacağız.
Nasıl yapacağımızı anlatıyor.
Bu,
Ama Öykü sanırım biliyor nasıl yapacağımızı.
e, bu paketi açıyoruz, döküyoruz tek.
Bak, bu iki numara, bu beş numara, bu altı numara. Bir numara falan yok mu?
Bir numara.
Bu dört numara, dört, beş, iki, altı.
Bunlar, bunlar.
Başka yok mu? Yoksa burada falan mı? Sanırım bir numara kendisi. bir, iki, dört, beş, altı. üç numara da mı kendisi arkadaşlar? Yorumlara yazın çünkü bende üç numara çıkmadı. Bir numara zaten kendisi.
Çünkü üç numara yok.
Yok mu? Tamam. O zaman okuyalım.
Bu bir numara, bir Bayağı
Şu kağıdı da açalım. Şurada şöyle bir kağıdımız var. Birazdan içine bunları dökeceğiz.
İlk önce,
Çok heyecanlıyım. Öykü.
ilk öncelikle pembeden başlayacağım.
Öykü bak. Burada böyle delikler var. Şimdi buraya bunları dökeceğiz. Şimdi neredeymiş numaralarımız?
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar içinden her dilde kullanım kılavuzu, yani oyunu nasıl yapacağımızı, sihiri nasıl yapacağımızı anlatan böyle şeyler çıktı. Bir numara buymuş. Bir numara, yani bu deliğe iki numarayı dökün diyor. İki numara hangisi? İki numara buymuş.
Bu
Bunu şimdi buradan dökeceğiz. Hazır mısın?
ben dökeyim.
Aşırı heyecanlıyım. Bundan ne çıkacağını hiç bilmediğim için korkuyorum. Çünkü birazcık kirletebilirsiniz etrafı yazmışlar. Döküyorum, hazır mısın? Sence ne var bunun içinde?
Ben dökeyim, ben dökeyim.
Gel sen dök hadi. Ay dur, dur, dur. Hayır, hayır, boya var içinde. Dur bana bırak. Bana bırak, ben yapmam lazım. Bırak anneciğim. Bir tane tepsi verebilir misin?
Tamam, tamam.
Zaten burada diyor ki altına tepsi koyun diyor.
Hemen, hemen.
Arkadaşlar bunu deliğe sokup o şekilde dökeceğim. Aşırı korkuyorum. Tepsi koydum. Ama çok sıvı.
Allah Allah.
Bir tane tepsi verebilir misin? Zaten burada diyor ki altına tepsi koyun diyor. Çok sıvı bu. Üstüm battı. Her yer mavi oldu. Temizleyip geliyorum. Bekleyin. Bu ne?
Gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız iki yüz bin like alırsam iyi olur.
Arkadaşlar her yeri batırdık. Tüm evim mavi su oldu. Allah'tan yeni elbiseme gelmedi. Pembe bir elbise almıştım. Bu kirlense çok üzülürdüm. Masmavi bir su çıkıyor içinden.
Ben de bak.
Siz de yaparken çok dikkat edin, tamam mı?
Ben de bakayım.
Çünkü sihir yapıyoruz şu anda. Mavi su öykü. Çok güzel. Sihir yapmak çok eğlenceli. Acaba ne olacak? Ve bunu döktük. Şimdi bunu bırakıyorum. Şimdi kağıttan okuyacağım. Bakalım. Ee, iki numara. Var mı iki numara? İki numara yok. Su dökeceğiz arkadaşlar. İki numara suymuş. Şimdi hazır mısın? Şu çizgiye kadar su döküyoruz. Şuradaki bu çizgiye kadar.
Hadi anne.
Hazır mısın? Hadi diyor ya. Ben heyecanlıyım. Sihir yapıyorum burada ya. Abrakadabra. Ben böyle oyunları seviyorum.
Ben de.
İyi ki almışım değil mi? Öykü'ye sürpriz yaptım aldım bu arada.
Ya Barbie bebeğim bu sulanıysa?
Barbie bebeğine ne olacak içeride? Biraz daha su alabilir miyiz? Bir dakika, tam şu anda videoyu durdurup kanala abone olup videoya like atın arkadaşlar. Öyle devam edeceğim. Yaptınız mı? Yaptılar bence. Bu arada bizim şarkımız yayınlandı. İzlediniz mi? İzlemediyseniz Mahzen kanalında linkini bırakıyorum açıklamalara, izleyin.
Ahaha! Ben hangi bebeğin diyeceğini tahmin ettim.
Gerçekten mi?
Unicorn Mailing bebek.
Göster arkadaşlara. Unicorn ne?
Unicorn Mailing.
Şimdi suyumuzu koyduk. Sırada dört numara var. dört numara koyacağız arkadaşlar. Hazır mısınız?
Yunus!
Sanırım yıldız.
Ben koyayım.
Sen koy, tamam.
Ben koyayım.
Bu arada diyor ki sihirli kelimeleri ortaya çıkartmak için altına... Bir dakika.
Anne aç.
Evet bu, bunu eklememiz gerekiyormuş. Bu yıldız tozuymuş.
Ben koyayım.
Açtım.
Ben koyayım.
Bunda yıldız var. O yüzden dört numarayı elinize alabilirsiniz.
Vermiyor.
Çok küçük, çok tatlı yıldızlar. Bunlar sihirin en önemli parçalarıymış arkadaşlar. Ama alamıyoruz. Senin parmağın küçük, alsana. Sen bebek parmaksın. Bebek parmak. Nom nom nom.
O sana ver.
Ben alacağım, dur. Geldi, geldi, geldi. Yıldızlar geldi.
Ben koyayım.
Yıldızları da ekleyelim içine. Yıldızlar gerçekten sihirin en önemli parçaları, sakın unutmayın. dört numara en önemlisi. Şimdi yıldızları ekliyoruz. Bakın içine geldi. Gördün mü? Bence sihirimiz şu an oluyor. Hadi okus pokus yapalım. Okus pokus. Ve şimdi bu kağıdı okumaya devam edelim. beş. beş numarayı al eline. beş numarayı kesin. Paketin köşesini kapaktaki deliğe takın. Kaldırıp dökün demiş. Bunu buna akıtacağız yine. Hazır mısın? Tepsi koydum. Demin döktük diye Mehmet bize güvenmedi. Bundan da mavi bir su çıkıyor. Öykü. Nasıl bir sihir yapıyoruz biz ya? Çok güzel. Ya çok güzel bir sihirimiz yap.
Bağırmaya başladı.
Tamam. Akıttık bunu da. Şimdi son olarak bir tane kaldı elimizde.
Bye.
Bunu ne yapacağımızı okumamız lazım. Geldik içerik altıya. Sihirli kelimeleri ortaya çıkartmak için altın halkayı sökün diyor. Şurada altın bir halka varmış. Bakacağım ona. Bir dakika.
Bunu, bunu.
Durana kadar kristal mücevheri çevirin. Bunu durana kadar çevirecekmişiz. Bebek çıkacak içinden.
Dur şunu.
Açıyorum. Ben ama çok heyecanlıyım. Bunda ne var acaba?
Hiçbir şey yok kesin.
Nasıl?
Bir şey yok kesin.
Bir şey vardır ya. Bence eline dökmeye yine su, sıvı bir şeyse. Bu ne?
Boynuz.
Boynuz, unicorn kulağı. Unicorn kulak çıktı bunun içinden. Altı numaradan unicorn kulak çıktı. İçine at bakalım. At at at. Arkadaşlar bu altın halkayı sökeceğim şu an.
Öyle değil, ben anladım şimdi.
Korkuyorum. Ay, korkuyorum.
Öyle
Su bembeyaz oldu. Ama bu durana kadar çevrilmiyor şu an. Bir tur çevriliyor. Ne yapmam gerekiyor? Bir dakika. Arkadaşlar bunu bastırıp çevirmem lazım ama senin gücün yetmez.
Ben, ben.
Benim yapmam lazım. Bırak. Sıçrayacak diye korkuyorum. Sen okus pokus falan yap, ben de çevireyim, dur. Bebeğimizi çıkaracağız. Çok heyecanlıyım. İçinden hangi bebek çıkacak sizce? Sihir yaptık ve bebek kazandık. Oldu. Şimdi durana kadar çevirmem lazım. Suya bakar mısınız? Boya ve su niye karışmıyor? Açayım mı artık? Ben çok heyecanlıyım. Bence sihirimiz olmuştur. Sence?
Bence de.
Açıyorum. Hazır mısınız?
La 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 la. Bebeğimiz geldi. Gel gel gel. <gasps> Su masmavi ve çok güzel kokuyor, kokla.
Bunu kesinlikle dökmeyelim.
Çok kesinlikle saklayalım. Çok güzel. İçinden başka şeyler de çıkacak kesin. Kıyafetleri falan da çıkacak. Durun. Ya ben böyle şeyleri çok seviyorum. Kafayı yiyeceğim. Hadi açıl.
Hadi.
Açıl. Bir an önce bebeğime kavuşmak istiyorum. Bunu kıracağım mı? Açalım. Açıldı. Bunu çevirerek açıyormuşsunuz. Açtım. Bebeğimize hiçbir şey olmamış. Hiç ıslanmamış. Ve bebeğim burada. Burada ne var? Bunda bir şey yok. Burada bir şey var mı başka? Yok sanırım. Her şey orada Öykü artık. Bunlarla işimiz kalmadı. Bebeğimiz geldi. Hadi gel bakalım. Saçları çok güzel. Arkadaşlar bu ne?
Kulakları upuzun.
Bakayım. Kulakları çok ve unicorn bebek.
Çok güzel.
Çok güzel. Bakın ne çıktı içinden arkadaşlar. Saçlarına bakın.
Bakın, bak.
Hatırlıyor musunuz?
Aa, aa.
altı numarada unicorn koymuştuk içine. Yıldızlar koymuştuk. Bak eteğine yıldız yapmış. Sihirle yıldız yaptık ve sihirle boynuz yaptık. Resmen bizim yaptığımız sihirle çıktı bebek. Bebeğimizin saçlarına bakar mısınız? Mor, pembe, beyaz. Hayalim, ben böyle olmak istiyorum.
Vay, evet ben de böyle olmak istiyorum.
Çok güzel bence. Yorumlara yazın. Beğendiniz mi? Başka hangi serileri var? Bu zor çıkan bir bebek mi? Yorumlara yazın. Biz şimdi ne yapalım biliyor musun? Bebeğimizi, yeni bebeğimizi evdeki diğer oyuncaklarla tanıştıralım. Hemen evimize alışabilsin. Çünkü o artık ailemizin yeni üyesi, yeni oyuncağımız. Arkadaşlar yeni bebeğimize tokalar takıp saçını yapacağız ve onu köpeğimizle tanıştıracağız. Ve bunu Özgür almıştı Özgür'ün videosunda. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Özgür Öykü'ye bir gün bakmıştı. Bu bebekle tanıştıracağız. Aa, buradan para çıktı. Bak kısmetli geldi yeni bebek, gördün mü? Bozuk para. A V M'ye ne zaman gitsek şu bir T L koyup da sakız alınan makineler var ya. Bozuk paramız yok diye alamıyoruz, ağlıyor. Şunları artık çantanda taşı. Sen ağladığın zaman ben bozuk para yok dediğimde benim bozuk param var dersin. Al bunları çantana koy, tamam mı? Hadi gelin tanışın bakalım. Çok güzel bir kızımız oldu.
Ateş ve su.
Ateş ve su mu? Ateş ve suyun neden oyuncağını almadık ya biz bugüne kadar? Sen bu kadar seviyorsun, çizgi filmini aç deyip duruyor.
Five minutes later.
Saçlarını yapacağım. Bunun saçlarını açacağım ve saçlarını güzelleştireceğim şimdi arkadaşlar.
Ateş ve su nerede?
Ateş ve su bebeğin var mı senin?
Hayır, orada ateş ve su nerede?
İzlemek mi istiyorsun?
Evet.
Ya size böyle bebek almış olsam ben şu an ateş ve suyu mu düşünürsünüz? Bu bebeklerle akşama kadar oynar mısınız? Saçını açar mısın tokasını? Şey, bu tokalarla ona bir model yapmak istiyorum.
Ama böyle daha çok güzel.
Ama iki kulak yapmayı çok istiyorum lütfen ya.
Oha, yapabilir misiniz Öykü?
Hadi gel açalım.
Tamam.
Saçını açacağız arkadaşlar.
Ama at kuyruğu ya.
At kuyruğu zaten şu anda. Ben ona şey yapmak istiyorum.
Hayır, farklı at kuyruğu.
Farklı bir model yapmak istiyorum.
Farklı Koyuyor.
Tamam. İstersen senin tokalarından mı yapalım, yeni tokalar mı getireceksin? Kendinin böyle beyaz bir tokası var. Bence çok toka gibi değil. O yüzden şöyle saçlarımızı açıyoruz, sallıyoruz, sallıyoruz.
Ve
Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi buna iki kulak mı yapalım, nasıl yapalım?
ben
Bence yandan iki tane benim gibi ama böyle tepeden toplayalım onu.
bence düz olsun.
Ama düz baksana buralarında şeyler var. Tokanın izi kalmış. Ben olsaydım iki kulak yapardım.
Ama düz. Ama bak güzel. Düz
Sevdin mi? Bence artık hep bu bebeği yanında taşı. Çünkü sihirle yaptık.
Düz olunca yakala yavaş duyuyor musun?
Evet bence de düzken çok havalı. Saçları yere kadar arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bence çok beğendi. Şarkımızı hala izlemediyseniz Mahzen kanalından şarkımızı izleyin. İlk şarkımız çünkü. Sizi seviyoruz. Öykünün Instagram'ını, benim Instagram'ımı bırakıyorum. Bu videodan hemen sonra orada mesajlaşalım.
Anne değil topla.
Bay bay.
Değil topla.
Toplayayım mı? Geri toplatıyor. Ver toplayayım. Kocaman bir topuz mu?
Evet.
Kocaman bir topuz yapacağız biz.